Geyik ve yavrusu. Kızıl geyik. Bugünkü rotam Güdül'deki Kirmir Çayı. Ama Çeltikçi tarafından girdim. Kirmir Çayı'nın daha fazla alanını görmek için. Alpagut Mahallesi civarında Kirmir Çayı'nın göl oluşturduğunu görmüştüm haritada. Ve o göle geldim. Hmm, bayağı büyük bir göl oluşturmuş. Karşıda daha bakir yerler var ama oralar herhalde şey, milletin şahsi arazi. Evet, burayı bilenler varmış. Şöyle bazı arabalar ve çadırlar görüyor. Otoyola da oldukça yakın. Kızılcahamam gişelerinden Güdül istikametine dönünce işte beş on dakikada ulaşılabiliyor buraya. Bundan önce bir paralı kamping alanı var, nol dokuz diye. Ama burası ücretsiz. Tabii su imkanı falan göremedim burada tuvalette. Maalesef çöpler var. Şurada piknik alanı var. Orada da çöpler var. Alpagut'tan yaklaşık bir iki kilometre gittikten sonra sola döndüm. Çünkü haritada burada da güzel bir gölet görmüştüm. Şurada güzel bir yarımada oluşmuş. Şöyle bir tane de karavan var. Balık tutuyorlar. Allah, şunu karşıya geçebilir miyim? Suya batmadı. Zor.
Evet, tarlaları geride bıraktık. Şurası çok güzel. Sazlıklar arasında Kirmir Çayı çok hoş akıyor. Sonbaharda her yer sararmışken Kirmir Çayı'nın çevresi yeşil. Çünkü sulak. Şu ana kadar güzel bir yürüyüş rotası var tarlaları geçtikten sonra. Bakalım ileride ne olacak. Kirmir Çayı Sakarya Nehri'nin kollarından bir tanesi. Evet, vadide S çizeceğiz şimdi. Şuradaki burunu döneceğiz. Derenin karşı tarafına geçecek miyiz göreceğiz ileride. Evet, Çınar artık kaç yaşında bilmiyorum ama bayağı yaşlı vardır. Evet, burada bayağı bir akıntı var. Demek ki eğim artıyor burada. Bu alıç olması lazım. Evet. Şimdi güzelmiş.
Evet, ilk kavisimizi buradan aldık. Burada geniş bir düzlük var. Şimdi de şuradan bu tarafa doğru bir kavis alacağız. Yani S çizerek devam edeceğiz. Geyik ve yavrusu. Kızıl geyik. Ne güzel. Evet, az önce güzel bir kızıl geyikle yavrusunu gördüm. Yaklaşık bir saat oldu yola çıkalı. Şurada şu güzel manzaralı yerde bir mola vermem lazım artık. Şimdi biraz ıslak olduğu için şu taşa oturup manzaranın keyfine varayım, biraz da dinleneyim. Evet, yukarıdan bir araba yolu iniyor. Şuradan geldim zaten. Ama işte ne kadar eğim var bilemem. Dik bir patikadan yürüyeceğiz. Şu çalı çırpı batmasa sıkıntı yok da. Evet, balık gördüm. Yukarıdan bakalım. Bulanık olduğu için kamerada gözükmeyebilir.
Aşağıdan geçemedik. Şuradan geçmeye çalışacağız. Hmm. Şuradan geçeceğiz. Kayma tehlikesi var. Şu ana kadar rahat rahat geliyorduk halbuki. Evet, hava bulutlandı. Tabii aynı yoldan bir de geri döneceğim.
Burada da bir yol var. Ama şey, traktör izleri var. Şu de çayın karşısında da bir yol devam ediyor. Çay zaten şurada derin değildir. Taşören mahallesi var. Şu yukarıda. Buraya çıkıyor zannedersin. Yol oraya mı bağlanıyor bilmiyorum, göreceğiz. Şu ana kadar bir beş kilometre geldim. Dönüş de var. Ama işte biraz daha gitmek istiyorum. Evet, beş buçuk kilometre geldim. Şurası yol vermeyecek. Rotaya baktım, yukarıdan gösteriyor. Dönüşü olmasa yukarıdan devam edeceğim ama dönüşü var. Şurada yukarıda tepede de bir bayrak var. Şuradan da Taşören mahallesine bağlanan yol, az önce söylemiştim. Ama benim bir beş buçuk kilometrelik daha dönüş yolum var. Toplam on bir kilometre. Dönüyorum. Balıklar yansıma yapıyor. İnşallah yansıyordur kameraya. Dönünce parlıyorlar.
Evet, açık alana geldik. Şimdi tarlaların kenarından dur şeye bir daha bakalım da. Şimdi tarlaların kenarında arabanın yanına ulaşacağız. Balık tutan vardı burada. Sordum ne balığı var? Kasnak dedi. Sazanın bir türü. Ben de gördüm zaten aşağılarda balık. Evet, yolun sonuna geldik. Toplam on bir kilometre yürüdük.